Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi Petrokent hissesine bakacağız durumda, PKENT hissesine. Şimdi yayına geçmeden önce arkadaşlar, benimle daha kolay ve daha iyi iletişim sağlayabilmeniz için Telegram ve WhatsApp iletişim hattı oluşturdum. Bilginiz olsun. Şimdi Telegram'dan bana ulaşmak için YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmimin yanında link var. Linke tıkladığınız zaman arkadaşlar direkt karşınıza ben çıkarım. Buradan benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Veya WhatsApp'ta şimdi bilgilere girdiğim zaman açıklamaları da bırakacağım. Ayrıyetten de yayına başlarken numaramı paylaşacağım. Bakın burada da yazıyor WhatsApp iletişim hattı diye. Şimdi bu numaradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyetten de Telegram'dan VIP aylık kanal oluşturdum. Bu şahsi bir kanaldır. Yani hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız yani VIP aylık kanala gelmenizi tavsiye ederim. Bu VIP aylık kanalda ne var? Şöyle söyleyeyim, cümleyi tam kuramadım da kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar VIP aylık kanalda kendi oluşturmuş olduğum bir çalışmam var. Yani hisseleri analiz ediyorum ve piyasa açıldığı zaman hisseler piyasaya göre düşeceği ve çıkacağı yerlere göre kendi otomatik sıralanıyor. Yani en ucuz hisse listenin en başına geliyor, en pahalısı aşağı doğru iniyor. Yani tek bir hisseyle uğraşmıyoruz. Birden fazla hissemiz var. Yalnız her birini tek tek kontrol etmiyoruz. Ucuzladığı zaman direkt listemizin başına geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi hissenin durumuna geçelim arkadaşlar. Şimdi Petrokent hissesi yani PKENT hissesi arkadaşlar kötü bir firma değil. Kötü bir hisse değil. Daha önceden ben bu hisseyi çok al sat yaptım. Yani 90 lirayla 100 lirayla 150 lira bandındayken ben alıp sürekli al sat yaptım. Tabii al sat o zamanlar şöyle söyleyeyim. Operasyondan düşen bir hisseydi. Aynı katılım ev gibiydi. Bakın bu hisse yüzde kaç kaybetmiş. Bakın katılım evdeki gibi operasyondan, yani operasyon çektiler hisseye. Bakın yüzde kaç düşmüş. Nereden baksanız %92, %100'e yakın hissenin ederi düşmüş. Biz düştükten sonra tabii ki o zamanlar YouTube kanalım yoktu. Ayrıyetten de Telegram'da özel VIP kanalım vesaire hiçbir şey yoktu. Ben bunu sadece kendim alıp satıyordum ya da çevremde alıp satıyordum. %150 lira arasında aldık sattık aldık sattık. Tabii bu neydi? Dökme politikası. Döktükten sonra biz ne yaptık? Kısada al satımıza baktık. Döktükten sonra hisseyi 100 liradan 400 lira civarlarına götürdüler. Sonra tekrardan düzeltmeye sokmuşlar. Düzeltmede hisse trendine göre biraz daha düşeceği yerler var. Tabii tepkileri güzel olur bu hissenin. Desteğe gelmiş, tepkisini yapmış aylık destekte. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Geçmişi olan hisselerde aylık grafikte dolar bazında bakıyorum. Bilginiz olsun. Yani normalde haftalık Grafikte ve dolar bazında baktığım ise genelde hissenin çok geçmişi varsa, çünkü niye biliyor musunuz? Aylık bazda bakıyorum. Neden aylık bazda bakıyorum? Çünkü çok yıllar önce düşeceği yerler varsa oralara düşürüyorlar. Hele hele şu piyasada çok kötü demeyelim de nakdi olana alım fırsatı ya da maliyeti yüksek olana maliyet çekme fırsatı. Ya da yukarıdan alıp da tüm nakdiyle girenler için de geçmiş olsun arkadaşlar. Ona pek yapabilecek bir şey yok. Ya yapılır da çok uğraştırır. Onun da yöntemi var. Şimdi arkadaşlar hissenin durumuna gelelim. Hisse ortada destekten tepkisini yapmış, yükselmiş. Üstü direnç, aylık grafikte üstü direnç. Altı da destek, bilginiz olsun. Fitille boş bir aşağıya fitil atıp geri hemen toparlamış zaten. Aşağıda yine de düşeceği yerler var. Manipülesi hariç, manipüle edilirse biraz üzebilir hisse. Yani manipüle edilmezse genelde böyle hisseler perişan ettikten sonra genelde aşağı çok getirmiyor, oyalıyorlar. Yani döküyorlar burada. Ondan sonra götürüyor. Şu an gidebileceği, yani şöyle dönüş diye bir şey yok aslında. Bu hep tepki. Yani böyle bir hedefine falan götürmüyorlar hisseleri. Şu an alsat yaptırıyorlar. Genelleme var ya, genelleme. Yani mal dökmeye çalışıyorlar genelde. Şimdi hissenin hemen altı destek. Neresi destek bir bakalım. %3'ü destek arkadaşlar. Şimdi hemen yazalım. Petrokent, PKENT hissesi. %3 destek. Ardından %12,5. Yani %12,5, %13 diyelim biz düz hesap. %13. Buradan tepki yapabilir ama kullanmış. Tekrar düşerse belki burayı kullanmayabilir. Şurayı aşağı indirebilirler. Tabi aralarda yine desteği var. Neyi var desteği? Tabi kuvvetli mi? Şöyle bir bakayım mı? Bak şurada da tepki yapabilir. Ha, bir tepki yapar. Küçük bir tepki yaparsa düşmeye devam edir. Düşerse daha da aşağı gelir. Bilginiz olsun. %31'i var. %20'si var. %31 var. Burası sağlam. %31 sağlam. Bir de yalnız şuraya da bir önlem almak lazım. %44. <clears throat> %44'e önlem almak lazım. Şimdi yukarı gelelim. Yukarıda nesi var? Şimdi hemen üstü direnç arkadaşlar. %2'si direnç. %2'si direnç.
Ardından takılacağı yerleri söylüyorum. Yani genelleme şöyle yapabilirim aslında. Yani %40 aşağısı var. %50 yukarısı var derim ama şimdi biraz da takılacağı yerleri de söylüyorum. Çünkü al sat yapan kişiler de var bu hissede. %8'i var yukarıda. %2 kırdıktan sonra %8'i var. %8'i kırarsa arkadaşlar <clears throat> %23. Bakın %23'ü var. Oraya rahat gider. Ama kırması lazım. Tabi yine dirençler ve takılacağı şeyler olabilir. Ama aylık bazda gidebilir mi? Gider. O %23'ü kırdıktan sonra arkadaşlar %45'i var diyelim. Çünkü biraz da zaman geçerse o %50 falan da %0.1 falan da artar. %45 pardon. Yanlış söylesem düzeltin. %45'i var. %45. Burada hızlı satış yeri takılabilir. Birkaç kez takılmış. Ha, kırarsa ne yapar? <clears throat> Kırarsa %70'i var. %70. Ve bir yerde şunu yaptıracaklar. %110. Yani şu anlık bu rakamlar var. Yüzdelik kısım olarak bunları var. Ha, ilerleyen zamanlar daha, daha güzel yerleri olacak mı? Tabii ki olacak. Şimdilik ama hedefe biraz uzakta yani. İleride yükselişleri, hedefleri olur. Ama şimdi değil. Biraz daha vakit geçmesi lazım. Yani şimdi şuradaki düşüşü şurada da bir yapar. Ondan sonra takılır takılır, ondan sonra bezdirdikten sonra götürür. <clears throat> Şimdi TL olarak size aktarayım arkadaşlar durumunu. <clears throat> %3. Hemen biraz daha yaklaştıralım. Yani 229 lira civarı, 230 lira, 230 TL'si var. <clears throat> Ondan sonra %13'ü var. 205 TL'si var. %20'si var. %20. Yani bu şöyle söyleyeyim. 230 lirayı her zaman bir tık yoklar. Ondan sonra 205 lirası sağlam, güzel, kötü değil. Yalnız orayı kullanmış. Bir daha tekrardan kullanmayabilir. Düşerse orayı kırarsa %20'si var. %20. Yani ne yapıyor? 189 TL, 190 TL. Biz 190 TL yazalım da birkaç lira fark olursa sıkıntı etmeyin ya. 190 TL yazıyorum. 100 düz olarak yani 189 ile 190 TL civarında. Buralardan güzel tepki yapar. Baskı yerse %31.
<clears throat> 163 TL'si var. Ya buralara önlem almak lazım aslında. Yani 163 TL tekrar getirebilirler mi? Belki getirebilirler. Piyasa kötü olur. Nasıl desem, ortalık sıkıntı olur. Endeks kötü olur. Endeks düzeltmeye falan girerse o zaman biraz sıkıntı yaratabilir. Şimdi bir su içeyim. Pardon arkadaşlar, konuşurken biraz şey oldu. Gıcık tuttu. Şimdi devam edelim. %44 yani ne? 130 TL'de bir önlem alalım. Yani illa gelmez ama yine de endeks kayar. Endeks düzeltme yer. Piyasada kötü bir haber gelir. Bir de biliyorsunuz son zamanlardır biri hapşırdığı zaman genelde bizim borsamızda piyasamız şu vardır. Biri hapşırdığı zaman tepe taklak oluyor. Biri güldüğü zaman, hafif bir güldüğü zaman, dişini sırıttığı zaman direkt tavan tavan gidebiliyor yani. Aslında hissenin düşeceği varsa düşüyor. Bir bahane lazım oluyor. Çıkacağı varsa da bir bahaneyle de bir kıvılcımla da yürüyor gidiyor. Ha şöyle söyleyeyim, kalkmayanlar da ucuz hisselerde baskı yiyor. Niye? Adamlar yukarıdan çok alan olduğu için ya da aralardan girenler olduğu için onları dökmeden götürmek istemiyor. Yani bedavadan kimse kimseye para kazandırmıyor. Anlayacağınız o. <clears throat> Şimdi yukarıda nesi var? %2. 242 TL'si var arkadaşlar. Burayı her zaman görür. Burayı kırdıktan sonra %8 var bakın. Yüzde kırarsa direkt 255 TL, 256 TL'si var. 256 TL'si var. 256 TL'yi kırdığı zaman <clears throat> biraz mesafe artıyor, %23. Bakın direkt %23'e gideri var. Yani 291 TL. 291 TL'ye gider. Rahat gider. Ondan sonra %45'i var. Ha, buralarda biraz satış yiyebilir. 343 TL. 343 TL'si var. Ha, burada satış yapıp kırarsa %70. %70 gösterirler mi? İlerleyen zamanlarda gösterebilir. Hemen göstermeyebilirler. 403 TL. Ya 400 lira da diyebiliriz. 403 TL, 400 TL. O civarda. Ondan sonra bir yerde %110'u var. Yani ne ediyor %110? Bakalım bir. Yani 500 lira. Arkadaşlar 500 lirası var. Yani bu hisse ne biliyor musunuz? Şu an ortada.
Yani tam ortada da diyebiliriz. Evet, tam ortada diyebiliriz. Yani aşağıda 130 TL ile, tabi endeks kayarsa 130 TL, normalde 190 TL'si, 200 TL sağlam bu hissede. Ama yine de 160 TL ve 130 TL'ye bir önlem almak lazım. Ha baktık dökme, bir son dökme yapmak isterlerse 130 TL'si var aşağıda, yukarıda da 500 TL'si. Yani 130 lirayla 500 TL arasında olan bir hisse. Piyasa aralığı şu anlık bu. Ha ileride daha güzel fiyatları var mı? Var. Ama şu an söylemek doğru değil. Bir kırsın dirençleri veya destekleri kırsın. Aşağıda yukarıda tekrardan bakarız. PKENT hissesinin durumu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim. Ayrıca de sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya aldığınız zaman hisse düşüyorsa, sattığınız zaman çıkıyorsa, yani hiç uğraşmayın. Bana ulaşın Telegram'dan veya WhatsApp'tan VIP aylık kanalını deneyin. Tavsiye ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.